Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S Mobile serisine başlıyoruz arkadaşlar. Eğer daha fazla isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün bir challenge yapacağız. En yaşlı oyuncularla maça gireceğim. Klasman maçına gireceğim arkadaşlar, çünkü online maçlarda rakibin interneti kötü olabiliyor. Benim internetim kötü olabiliyor. O yüzden kasmalar oluyor. O yüzden klasman maçına gireceğim. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir ekran kaydını başlatayım. Şu anda arkadaşlar ekran kaydı başladı ve siz de şu anda zaten görüyorsunuz ekranı. Şimdi yaşlı futbolcular arkadaşlar bunlar Ronaldo, Suarez, Di Maria, hepsi otuz, otuz yaş üstü topçular. İşte, işte Ramos, Alba, Busquets, Modric falan. Şimdi o zaman arkadaşlar hemen klasman maçına gelelim. Boynum kaşındı. Klasman maçına gelelim. Ve maç, maçımıza arkadaşlar başlayalım. Dediğim gibi bu seriye yeni başladım, P E S Mobile serisine. Bakalım nasıl bir seri olacak. Allah utandırmasın diyelim, ne diyelim. Hemen şöyle bir rakibin takımına bakalım. Manchester United takımı kurmuş. Sadece Mbappe var. Şimdi olaylara bakarım diyeceğim ama zaten ben çok fazla oyuncu değişikliği yapmadığım için yedekleri, yedekleri hiç ellemedim. Şimdi arkadaşlar maçımıza başlayalım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Size de iyi seyirler diliyorum. Bakalım arkadaşlar iyi, nasıl bir seri olacak merak ediyorum. Benim bildiğim P E S kanalları bayağı bir izleniyor. Hele ki P E S Mobile kanalları bayağı bir izleniyor. <coughs> Şimdi maçımız başladı. Mbappe, Maguire, Varane, Manchester United'ın yeni transferi biliyorsunuz Varane. Elim terlediği için de oynayamıyorum ya. Şimdi Ramos alırsın gülüm. Ramos al. Şimdi Van de Beek. Luke Shaw. Şimdi Cafu aldı. Cafu. Cafu'dan pas Di Maria. Di Maria da bayağı yaşlandı ya. otuz üç yaşında falan o da. Şimdi Van de Beek. Mbappe. Mbappe. Kaleci ne yaptın oğlum? Kaleci kaleye Handanovic koydum ve çok büyük bir armutluk yaptı. Yani şurada of Handan, of Handan, of. Şimdi Suarez, Modric. Modric'ten Busquets, Ronaldo, Gündoğan, Suarez. Ön oldum, dönemedik.
Şimdi Pogba. Van de Beek. Ben de ben de Ramos alırsın. Şimdi Suarez. Ronaldo. Suarez. Ve mükemmel bir gol geliyor Suarez'den.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Luis Suarez, Luis, Luis Suarez arkadaşlar affetmez.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible.
Şöyle bir izleyelim.
Too many obstacles, you gotta stop and go.
Yükselen şut atmışsınız galiba. Bu arada var ya, hava o kadar sıcak ki arkadaşlar. Hava o kadar sıcak ki ben şu an ölüyorum ya. Şimdi Sancho. Top Sancho'da, şimdi Modric aldı topu Ronaldo'ya verdi. Ronaldo topu kapamıyor şimdi Robson. Pogba. Van de Beek. Van de Beek'ten Bruno Fernandes. Bruno Fernandes'ten Chiellini'ye. Chiellini şimdi topu aldı. Ramos. Ramos'tan Busquets'e. Busquets. Ronaldo. Sür koçum, sür koçum. Şimdi Suarez ne yapacak Suarez? Tek başına. Bruno Fernandes geçti şimdi Di Maria bir pas. Di Maria. Son anda defansın müdahalesi var. Şimdi korner, bir korner taktiğimiz yok mu? He? Korner taktiğimiz yok mu bir? Bence var, bakalım. Yani nereye attık ya? Ama olsun, bizde o, bizde bizde. Modric. Vur lan Modric otuz metre. Olmadı yar. Olmadı. Ya elim çok terliyor be. Şimdi Henderson başlattı. Maguire. Hookshaw. Hookshaw'dan Van de Beek. Van de Beek sağa açık mı oynuyor ya? Garip. Şimdi Chiellini'yle baskı yapıyoruz. Chiellini alamadı Alba. Adam. Ve korner olması lazım. Aa, outmuş. Garip. Şimdi Cafu. Cafu. Cafu'dan Modric. Modric'ten Gündoğan. Gündoğan'la Ronaldo'ya pas geçmiyor. Geçse çok büyük bir tehlike olabilirdi ama. Kylian Mbappe. Mbappe'den Handanovic açıl oğlum. Adam. Sen adamın löpçüsün. Gönder Di Maria. Di Maria indir koçum. Gündoğan ne yapacaksın? Ver Busquets'e. Busquets ne yapacaksın? Ver Ronaldo'ya. Suarez geç oğlum. Geçemedi. Busquets'e kal top. Busquets Di Maria. Hop Pogba'yı geçti. Geçemedi. Hocam foul. Ya hakem. Bak ben videodayım hakem. Chiellini kesti şimdi Cafu. Cafu yetişemiyor ve ee, taç rakibimizin. Bu arada iki aydır video, at video atmıyorum.
Şimdi Pogba. Pogba'dan Maguire. Bruno Fernandes. Varane. Varane'dan Robson. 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 Lan Sheldon ne yaptın ama Ramos orada. Tekrar Ramos. Ramos ne yapıyorsun gülüm? Heh. Chiellini, Cafu ve ilk yarı bir bir bitiyor. yüzde kırk dokuz elli bir maç ortada geçmiş. İşte seksen altıya seksen üç pas. Maç ortada geçmiş. Bakalım ikinci yarıda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi Suarez'le maça başladık. Suarez. Suarez'den Busquets. Suarez'den Di Maria. Tekrar Suarez. Tekrar Di Maria ama orada Pogba çok iyi yer tuttu. Şimdi Luke Shaw. Luke Shaw'dan Varane. Varane'dan Wan-Bissaka. Wan-Bissaka'dan Sancho. Şimdi Robson Modric alırsın. Şimdi Gündoğan. Koş lan Gündoğan koş. Ver Ronaldo diyor. Ronaldo geç Robson'ı. Ronaldo Raps ya. Ya Robson kim acı ya? Ver Ronaldo, Ronaldo.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin.
Gözüm yaşardı, kalbim kırıldı. Ya Allah'ım ya. Ya o şut nasıl direkten döndü ya Rabbim. Şimdi Di Maria. Di Maria vur lan plasiği. Ah oğlum çok güzel şutlar kaçıyor be. Lan o Ronaldo'nun şutu nasıl kaçtı be. Şimdi dakikalar altmışı gösteriyor. Maç bir bir berabere. Maç çok ortada geçiyor. Şimdi Cafu. Cafu'dan Modric hadi gülünü çıkartma adam. Ama işte rakibe pas veriyor. Ben bu, ben ne yapayım bu adam şimdi? Ramos alırsın. Mbappe'den aldık şimdi. Gönder bakayım uzun top Di Maria. Di Maria kapamıyor. Pogba. Güler. Van de Beek. Luke Shaw. Şimdi tekrar Van de, Van de Beek'e verdi. Bruno Fernandes beyler vurdurmayın. Adam. Chiellini sen var ya. Adamsın adam. Şimdi Varane oradan vurmaz. Orta açtı. Yok. Uzun pas attı ve saçma bir şut geliyor. Şimdi başlat bakalım kaleci Handanovic. Dakikalar yetmişi gösteriyor. Hala durum berabere. <clears throat> Ya o Ronaldo'nun şutu girecekti ya. Çok bastık, çok bastık. Şimdi Sancho. Ramos alırsın adamsın. Busquets ver pasını gülüm adamsın. Sonra sen ne var? Sonra tekrar. Sonra yavaş kalıyor ya. Onun yerine bir Fernando Torres olsaydı.
Şimdi Bruno Fernandes. Busquets alamadık. Şimdi Ramos. Döndürmeyin çocuklar, kaleci Handan. Handan sen var ya, adamın adamısın. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Cristiano da Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ne yapacak? Ronaldo. Ronaldo hop. Orada çalım atmakla çok büyük bir hata yaptığımın farkındayım. Şimdi Rapson. Rapson'dan Maguire. <coughs> Pardon. Ve taç bizim. Bu arada arkadaşlar yeni kalktığım için sesim biraz böyle kalın gelebilir. Şimdi Modric, Modric'ten pas Di Maria. Di Maria'dan Suarez'e pasımız geçmiyor. Ramos, İlkay Gündoğan ver pasını güzel. Suarez vur lan. Kaleci Henderson çok iyi yer tuttu be. Aha. Beleş ama atarım arkadaşlar. Ben zaten hep beleş gol atarım. Ve mükemmel bir gol geliyor Di Maria'dan. Beleş mi beleş ama beleş attık ama attık. Şimdi ve doksanıncı dakikada atmamız da çok iyi oldu. Şimdi durum iki bir, biz öndeyiz. Aman Chiellini yapma hata. Ve maç bitiyor. <laughs> Maç bitiyor arkadaşlar. Bakalım. E, pas isabeti, topla oynama kimin daha yüksekse tabii ki benim. Aa, onunmuş. Pası rakibin daha yüksek. Topla oynama rakibin daha yüksek. Şutumuz bizim daha çok. Yani maçta işte maç garip maç oldu. Ee, bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda hangi challenge'ı yapalım yorumlara yazın. Ee, ekran kaydını bitireyim. Ben de size veda edeyim. Hoşça kalın. Bye bye.